Öldürelim mi, kavanozu koyalım mı?
Kavanoza koy, kavanoza.
Dur ben bir küçük kavanoz alayım gene çeken böyle.
Nasıl bir şey?
Salçalık domatesin içinden çıktı değil mi bu?
Ha. Gece edeceydim ben oradan gelip biliyor musun? Aman dedim ha sabah edeyim.
Neresiyle ısırıyor ki bu?
Ağzıyla ısırıyor.
Nerede ağzı bunun hani?
Dağda bak orada.
Dur bakayım bir.
Dur.
Şurası mı?
Dur. Dur ben bir çekeyim ondan.
Ya sen de dur bir gari.
Ha. Bak orası kuyruğu.
Şu mu ağzı?
Ağzı burası ha. Bak bak onu gör nasıl ısırıyor bir bak bir bak bak. Demir ısırdı.
Hakikaten ben hiç böyle böcü görmedim.
Böcü böyle olmaz ha ben.
Dur acele etme, öldürmeyeceğiz nasıl sonra çekersin, bir dakika dur.
Bak.
Hani hiç ısırmıyor ya.
Bak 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 ağzını bak. Ha, bak nasıl ısırıyor. Bak.
Heh, bak şimdi ısırdı.
Ha. Demir ısırıyor ha ben.
Yapıştı bu ya. Sülük gibi aynı ha.
Ne olduğunu bulamadık enişte.
Altın bulduk gel. Ben kavanoz alan gelen Eğitimi götürelim.
Vantuz gibi yapışıyor. Bak ayakları da var. Vantuz gibi.
Kuyruğu da var arkasında.
Şu gözleri.
Yapıştı kaldı la. Ama ben böyle bir böcü görmedim ama.